Çok mu kolay yoruluyorsunuz? Gün içindeki aktivitelerinizi yaparken nefesiniz kesiliyor, hareket etmeniz güçleşiyor mu? O halde uyarılara kulak verin. İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Mahmut Arık 9 ila 15 Mart Pulmoner Rehabilitasyon Haftası nedeniyle yaptığı açıklamada uyarılarda bulundu. Uzun süreli solunum hastalığı olanlar için uygulanan bir program olan pulmoner rehabilitasyona 9 ila 15 Mart tarihleri arasında farkındalık arttırılıyor. Uzun süreli akciğer solunum probleminiz olduğunda nefes darlığı hissetmeksizin hareket etmeniz veya normal günlük aktivitelerinizi yapmanız güçleşir. Çok kolay yorulduğunuzu ve sıklıkla tükendiğinizi hissedersiniz. Pulmoner rehabilitasyon nefes darlığınızla başa çıkabilmeyi aynı zamanda daha güçlü ve sağlıklı hissetmenizi sağlar diyen İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Mahmut Arık, solunumsal problemleri olanların nefes darlığı gelişme korkusu nedeniyle fiziksel aktivitelerini kısıtladıklarını belirtiyor. Arık ayrıca solunum problemi olanların yaşam kalitesini sigarayı bırakarak, ilaçlarını doğru kullanmayı öğrenerek ve düzenli egzersiz yaparak arttırabileceklerini söylüyor.